Trabzon'un Maçka ilçesinin on dokuz kilometre güneydoğusunda Altındere Vadisi'nde bir kırlangıç yuvasını andıran Sümela Manastırı'nın güzel bir öyküsü vardır. Atinalı Barnabas'la Sopanyos, rüyalarında Sümela'nın yerini birbirlerinden habersiz görürler. Deniz yoluyla Trabzon'a gelen Barnabas ve Sopanyos, birbirlerine gördükleri rüyaları anlatarak yola koyulurlar ve üç yüz metre yüksekliğindeki Sarp Yamaç'ta karar kılarlar. Kesin olmamakla birlikte üç yüz yetmiş beş üç yüz doksan beş yılları arasında Kapadokya stili inşa edildiği sanılmaktadır. Manastırın tarihi ancak Trabzon Komnenosları devrinden sonra incelenebilir. Üçüncü Alexios bu manastırın esas kurucusu olarak sayılabilir. bin üç yüz altmış yılında yeni bir tesis halinde inşa ettirerek on yedi metre yüksekliğinde, kırk metre uzunluğunda yetmiş iki odalı bir tesis yaptırır. Alexios'un prenslik sikkelerindeki güneş resmi, bin üç yüz altmış bir yılında buradan karşıladığı güneş tutulması ile ilgilidir. Fakat bugün Trabzon'daki tarihi Sümela Manastırı'nda bulunan freskler birer birer yok oluyor. Halk arasında Meryem Ana Manastırı olarak bilinen Sümela, bakımsızlık ve ihmal sonucu tahrip edilen tarihi hazinelerden biri. Manastırda yer alan fresklerin hemen hepsi tahrip edilmiş durumda. Define arayıcıları bir şey buluruz umuduyla kıymışlar fresklerin çoğuna. Kalana da ziyaretçiler isimlerini, geliş tarihlerini yazmışlar, kazımışlar. Sümela Manastırı'nın en kısa süre içinde restore edilmesini, on dokuz kilometrelik toprak yolun asfaltlanmasını, manastıra çıkan yedi yüz metrelik keçi yolunun bir düzene kavuşturulmasını diliyor ve bir Fransız turist kafilesine kulak veriyoruz.
Alors, euh, alors eux. Bon, monsieur, euh, monsieur Morillon, vous avez apprécié la... Je ne sais pas, mais ça fait rien, on peut toujours commencer.
Euh, nous avons fortement apprécié.
Dans le cadre d'un voyage culturel, nous sommes un groupe de Français qui donc visitons la Turquie.
Et il est impossible de venir dans l'est de la, de la Turquie sans visiter le monastère de Sümela.
Kültürel amaçla yapılan bir gezide Fransız turist grubu olarak Türkiye'nin doğusuna gelip de Sümela Manastırı'nı ziyaret etmeden gitmek olmaz.
Euh, c'est un endroit qui est connu dès qu'on prend les textes anciens et, et qui présente pour les touristes un intérêt extraordinaire.
Bu bölge tanınmış bir bölgedir. Kitaplarda anlatılır. Turistlerin çok ilgisini çeker. Bu manastır yer olarak da ilginç, orman içinde bulunuyor.
De par son emplacement, euh, il se trouve dans un site fabuleux de forêt, et la nature a vraiment été généreuse, et que les moines aient eu l'idée de venir se tapir là-haut dans la montagne euh, et construire ce monastère, y peindre ses fresques, est une chose qu'on ne peut pas passer sous silence.
Manastırın yapımında din adamları bu bölgeye gelip inşasına ve fresklerin yapımına yardımcı olmuşlar. Bu güzel eser görmemezlikten gelinemez.
Cette montée de trois cents mètres euh, pour voir
Ça vaut la peine de faire un effort physique pour voir.
un effort physique. Et c'est pas un effort parce que c'est très très beau. Et, et ensuite on